Hepinize merhaba. Elveda'nın Çiftlik Hayatı'na hoş geldiniz çok değerli dostlar. Tarlada buğdaylarımızı topladık Allah'ın izniyle. Fabrikaya gönderilmiş olduk ve kendimiz için de yemeklik olarak ayırmış olduk. Bugünse beyim çuvalıyor. Çuvallarımız elli kilogram. Geri kalanı kovayla boşaltıyor. Üzerine ilave ediyor. Bizler bu buğdayı ne yapıyoruz çok değerli dostlar? Sadece yemeklik içi de ayırmıyoruz. Bizler bu buğdaydan seneye tekrar ekim içi tohum olarak da ayırıyoruz.
Beyim buğdayı çuvallarken bizlerse e, bahçeye geldik. Ben de bu arada e, doğal olarak açık alanda ektiğimiz bahçemizi sulamaya başlayacağım. İlk önce doğal olarak ektiğimiz bahçemizi bir gezelim. E, hiç ilaçlanmayan, sadece e, topraktan, sudan ve güneşten vitamini alan göngöne büyüyüp bahçemizi bir gezelim. Bu marul daha önce biz ektiğimizden büyüdü. Onun e, kesmiş olduk. Kökü kalmış oldu. Ondan sonra etrafını çapaladım, biraz suladım. Tekrar marulumuz gelişmiş oldu. Bu ikinci kez oluyor. Aynı kökten marul oldu. Burada ise maydanozumuz var. E, maydanozu yemeye başladık. Zaten salatalıklar, acılar e, coşmuş oldular. İlaçlamadık. Ve bizler e, ektiğimizden beri doğru düzgün sulamıyoruz bile. E, toprağın nemli olduğu için. Ama e, zebze bu şekilde çok güzel büyüdüler. Çok güzel gelişiyorlar. Ve verim vermeye de başlamış oldular. Patlıcanları yemeye başladık. Biberlerin durumu bu şekilde. Yeşil tatlı biber oluyor bunlar. Bunlar da e, hafif acı e, sivri biber oluyor. Çok güzel bunlar. Hem kızartması hem turşusu, e, hatta kahvaltıda bile yemesi çok güzel oluyor. Bunları e, kurutabiliriz de pul biber içi. Bu sıra bu şekilde bu biberlerden. Taze taze çıtır çıtır çok lezzetli oluyor. Kendi ekersen daha da lezzetli oluyor. Maşallahsı var. Bir dalda kaç tane var. Bu çok verim e, verilen bir biber oluyor değerli dostlar. Bunu her gün toplasan her gün biber verir.
Salatalıkları kontrol edelim. Salatalıklarımız da olmaya başladılar. Bizler yemeye başladık Allah'ın izniyle. Artık bunların toplama zamanı. Birazdan kahvaltı için de toplamış oluruz. Suyu tam köküne vermiyoruz. Birazdan uzağa veriyoruz. Su burada. Salatalıklarımız burada. Salatalıklarımızı bu şekilde koparıyoruz. Taze taze. Suyumuzla yıkayalım. İlaçsız zaten. Çok da lezzetli, çok da güzel oluyor. Dalında kopardığın an bile kokmaya başlıyor. Çok güzel, mis gibi bir kokusu oluyor. Biz bu yıl e, her çeşit sebzelerden ve daha çok ekmiş olduk. E, iki yere ektik. Burada ise neler var değerli dostlar? Biz de bir anda yemeye başladık ve bir anda da hala yeni yeni e, ektiklerimiz oluyor. Burada e, abim yeni olarak börülce ekti. Burada ise kavun var. Bu büyük bahçeden sonra ekilmiş olduk. Burada ise karpuz var. Böyle bir alanda. Açık. Çok güzel ve ilk defa da buraya ekilmiş olduk. Burada ise e, hem haşlamak için hem de patlamak için iki çeşitinde mısır ektik. Fasulyelerimiz çiçek vermeye başladılar.
Fasulyeleri bu şekilde e, gargı kenarlarına diktirmiş olduk. Zaten gargıya sarılıp gidiyor. Burada ise bamyalarımız var değerli dostlar. Bamyalar da vermeye başladılar. Hepsi doğal, organik yetiştiriyoruz. Çapalıyoruz, suluyoruz. Bu kadar. Bunlar da ilk ektiğimiz börülce oluyor. Börülcelerimiz olmaya başladılar. Börülceler çok hızlı büyüyen bir bitki. Ee, şimdi bugün bu, bu boyutta, yarın bunu toplamak gerekiyor. Üç gün başında beklerse hemen çekirdekleşiyor. Bunu bir gün bile toplanabilir. Hem bahçe geziyorum hem salatalığımı yemeye <laughs> devam ediyorum. Burada da karpuzlarımız var değerli dostlar. Karpuzlar olmaya başladılar. Daha doğrusu vermeye başladılar. Böyle bir alanda iki sıra olarak karpuz ektik ve e, bunlar ilk ektiklerimiz, e, daha sonra tekrar bir sıra abim ekilmiş oldu. Burada ise acur var. Bu, da, bu taraftaki zebzelerimizi e, bizler damlama suyla ayarladık. E, damlama suyla sulanıyor. Bakalım burada kaç tane acur bulabiliriz. Acurlar bu boyuttaki toplamak daha da lezzetli oluyor. Biraz büyüdü mü e, tadı geçiyor. Bu boyutta toplayıp hem turşu yapabilirsin hem de kahvaltıda, salatada istediğin şekilde değerlendirebiliyorsun. Hepimiz biliyoruz acurdan yemek olmuyor.
Bu sırada bu şekilde acur oluyor ve e, gördüğünüz gibi e, şu an acur vermeye başlamışlar. E, her gün toplanabilecek bir acurlar. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Toplasak şu an en az yirmi otuz tane acur toplayabiliriz. Acurların sırasının başında bir de kavun var. Bunlar da kavun oluyor. Burada ise yaz kabaklarımızı ektik. Kabaklarımız da çok güzel e, olmuş oldu ve verim veriyor. Bizlerse her gün topluyoruz. Kabak kurutması içi, kabak mücveri içi, kabak kızartması içi istediğini yapabilirsin. Biz de her gün kabaklarımızı toplamaya başladık. Allah bereketini versin. Birazdan yine toplamak gerekiyor. Yarına kadar kalırsa çekirdekleşir. Sulandığımız zaman bizler kabaklarımızı çamur içinde bekletmiyoruz. Bakın ucuna bir e, parça ağaç koymuşuz. Çamurda beklerse çürümeye başlar. Bunlarsa bal kabakları değerli dostlar. Bal kabakları açık bir alanda ekmek gerekiyor. Çok kol açar. E, rahatça, hızlıca büyünen bir bitki. Bal kabaklarımız da bu şekilde bir elma kadar olmuş. Olmaya başladılar. Allah'ın izniyle bizler yaz boyu ne hiçbir sebze pazarda veya marketlerde alamıyoruz. Ve kışlıklarımızı da aynı zamanda ektiklerimizden almış oluyoruz. Kurutuyoruz, turşusunu yapıyoruz, konservesini yapıyoruz.
Buradaki bahçenin durumu bu şekilde değerli dostlar. Acıları nasıl e, koparıyoruz? Acılar da zaten gördüğünüz gibi, söylediğim gibi e, çok büyümeye gerek yok. Acıları da salatalık gibi bu şekilde dalından koparıyoruz. Üzümlerin de durumu bu şekilde. Bu bir tane köktür. Buradan e, çiçekler içinde ekilmiş. E, böyle kol açtı, büyüdü. Bu şekilde çardağın üstüne bağlamış olduk. E, bu üzüm farklı bir üzüm. Kahverengi olarak e, bir üzüm oluyor. Çekirdekli. Olmaya başlamışlar bile. Bizim bu üzümümüz de çekirdeksiz üzüm. Zamanda yaprağını topladık. Kışlık içi ayırdık. Şimdi de üzümün olmasını bekliyoruz. Güneşten dolayısıyla bazı yerlerde çok güzel görünmüyor. Ama üzümün durumu bu şekilde. Maşallahsı var. Allah bereketini versin. Ee, emek veren herkese de Rabbim emeğinin karşılığını verir inşallah. Bu baştan sonuna kadar tatlı üzümlerimiz oluyor değerli dostlar. Buraya kadar videomu takip ettiğiniz için Sizlere çok çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun çok değerli dostlar.